Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize merhaba. Alfa ile gün batımında çıktık gezmeye. Alfa nerede diyecek olursanız bakın kemik buldu o. Toprağın içinden çıkardı. Çakal bir ay önce gömdüğü kemiği bile unutmuyor. Gitti toprağın içinden çıkarttı, aldı, kemiriyor. Biz de geldik gene. Tam hava böyle güzel. Güneşliydi bu akşam. Sabah yağmur vardı, akşam güneş açtı. Şu an tam da bakın gün batımında çok güzel bir manzara var. Alfa ile biz de burada tarlalarda geziyoruz. Şöyle ilerlere gideceğiz birazdan. Biraz gezelim dedik. Şöyle Alfa Reis'in yanına gidelim bakın. Burası da çok güzel. Tam şuradan dere geçiyor. Burada da ceviz ağaçları var. Çimenlik. Tam mangal yeri gibi yani burası. Alfa. Oğlum. Ne yapıyorsun? Hala kemiriyorsun bu oğlum. Bir 10 dakikadır buradayız zaten. Oturuyordum ben de Alfa'yla. Kemiğini kemiriyor. Bakın zaten kırmış yarısını. Alfa. Aslanım benim. Aslan bu aslan. Sen kemik canavarı mısın Alfa? He oğlum benim. Kemik canavarı bu, kemik canavarı. Her yerini çamur yapmışsın. Alfiko. Bakın nasıl kemiriyor. Oo, nasıl kemiriyorsun lan sen? He oğlum. Kemik canavarı. Alfa. 2 saat kazdın çıkardın ulan kemiği. Çok mu seviyorsun oğlum kemiği sen? <laughs> Ben şöyle gitsem gelir. Kemiğini bırakmaz ama ağzında getirir kemiği. Şöyle azıcık ileriye doğru gideyim. Ana. Bana bakıyor bak. Ağzında kemikle gelir şimdi. Çok yürüyünce de kemiği buldum diye durdum ben de kemirsin biraz diye. Çok yürürsem kemiği de bırakır veya bir yere gömüyor. Tekrar işte oradan geçerken aklına gelirse tık çıkartıyor bugün olduğu gibi. Ben şöyle gideyim. Alfa. Hadi gel oğlum gidelim buradan. Hadi gel. Bu taraftan. Bakın şimdi.
Ağzında kemikle koşacak. Önümden koşarak gidiyor bilerek ileriye. İleriye gidiyor, yatıyor, kemirmeye devam ediyor. Ben gelene kadar. <laughs> Benim önüme geçiyor yani bir iki dakika. Ben gelene kadar o kemireyim hesabı yapıyor çakal. Hava da güzel şu an. Bakın traktörle birileri gidiyor. Ne yapmaya? Aa, orada da arabayla durmuşlar. İyi bari. Millet havayı güzel bulunca çalışmaya geliyor. Gerçi bir yarım saate hava kararacak. Alfa Reis de hala orada kemiriyor. Oy. Burası da bayağı güzel gözüküyor. Tam gün batımında. Şu karşısı da yol. Alfa hadi gel. Hala kemiriyor orada bak. Çakal. Neyse gelir Alfa. Kemiğini bırakmazsa eve götürür. Evde kemirirsin Alf'i. Şu ileride bazen köpekler oluyor. İnşallah köpek yoktur. Bir de şimdi kemiği de var Alfa'nın. Daha agresif olur. Ağzında kemiği varken kemiğini benden bile kıskanıyor. Hiçbir türlü yemeğini yerken falan bir şey yapmaz ama kemik konusunda yani severim, şey yaparım da böyle almaya kalkınca, yani dümdüz almaya kalksam yani ısıracağından değil de gene tepki veriyor biraz. Alfa Bey. Kemik canavarı Alfa. Nerede? Bakın ayağa kalktı şimdi. Ben uzaklaştım ya. Hem kemiği kemirmek istiyor, keyif yapmak istiyor orada. <laughs> Hem de gelmek istiyor. Yeter ama 10-15 dakikadır oturuyorum orada zaten. 15 dakikadır kemirdi kemiği, eritti, çürüttü zaten, kırdı. Fazla da kemirmesin. Yeter. Bakın geliyor. Ağzında kemik. Oraya gömecek sandım, gömmedi. Koşa koşa geliyor şimdi. Alfi. Geliyor mu oğlum ağzında kemikle? Ağzında kemikle koşuyor ne? Kemikle koşuyor ne? <laughs> Ama kaç saattir kemiriyorsun Alfi? He? Güzel yerine mi geldin tam? Aslanım benim. Hadi biraz daha kemir bakalım. Buradan da nereden geliyorsa bayağı su geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor acaba bu su? Şuradan şöyle aradan yolunu buluyor, buraya geliyor. Şu ileride de bir göl var ama oraya da gitmek istiyorum. Gitmedik hiç. Bizim arkadaşlar balık tutmaya falan gidiyorlardı oraya. Bayağı resimlerini falan gördüm, onlar atıyordu. Çok güzel bir yer. Fazla da kimse olmuyor. Alfa'yla şöyle havalar bir güzelleşsin. Şu çamurlar, sular bir kurusun. Toprak falan. Havalar ısınsın. Şöyle bir ay içinde Alfa Reis'le bir gezeriz, oraya gideriz. Hem göle girer belki. Alfa ile orada da bir video çekeriz. Değil mi oğlum? Ulan Alfa, o kemiği bırakmayacaksın sen he. Çakal. Şöyle gidelim ileriye doğru. Zaten bayağı da gezdik. Bu kemiği de eve götürecek zaten belli. Alfa ile biz eve doğru dönelim arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Alfa hoşça kalın de. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.